Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Stoneblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Videoyu başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya devam ediyoruz. Kısa bir zamanın ardından devam. Video arkasına attım. Şu üstü şöyle kapattım. Çok açık, kapalı olsun istedim. 2. Ben buraya bir oda açtım. 3. Oradan gravel kazıp bunlar çıktı. Ve şu bir önceki bölüm istediğimiz şeyi yapalım. Bakır, demir ağacı. Şimdi bununla yiyor mu? Yemiyormuş, üzdü. Şöyle yapalım. Bu bunu yiyordu. Aynen. Bunu yiyor hala. Bunlar tam odun sayılmıyor canlar. Bu yüzden elimizle kırılabiliyor. Yani öyle bir avantajımız var. Ama bunu geri koyarsan normal odun sayıyor. Şunları şuraya geri çıkar. Kapak fotoğrafı almak için aşağı atmıştım. Şöyle. Sapling düşecek mi? Kır. Heh, düştü. Bir tane daha düş. Oo, düştü de düştü iyice. Kaç? 4. Şöyle. Kır, kır. Ya gravel kadar karlı mı bilemem orasını. Bu arada elinizde yeterli sapling varsa geri koyun kırın, çünkü yaprakları blok olarak algılamıyor. Bu sapling şeyi olayı. Öyle bir güzelliği var. Bu bölüm ne yapacağız? Bir önceki bölüm demiştim zaten. Bunu da şuraya at da. Özel ekipmanlar yapmak istiyorum. Mesela ben bu kazmayı falan, daha doğrusu diyeyim. Ben bir önceki bölüm demir kazma yapabiliyordum ama yapmadım. <clears throat> Niye? Orada demir hammer yaptım çünkü stone bir yere kadardı. Şimdi şu. Birazcık tahta. Tinker Build. Dur. Odun yetmedi. Ve part builder. Bunları alalım. Bunu buraya. Şunları da toplayalım. Lazım olur bunlar. Şimdi iron. Şöyle bir redstone'lara, iron'ları alalım. Elmaslar kalsın, elmas lazım.
Redstone handle. Bir tane bu. Bunun için bir şey istiyor muydu? Aa, istemiyor. Güzel. Bu arada burada yapabileceğimiz tonlarca şey var. Görüyorsunuz zaten. Kazma, balta, kılıç. O yüzden ben bir önceki demir kazma yapmak istemedim. Genelde yapabiliyorduk. Hani bunların farkı ne derse efektler veriyor. Üstüne üstlük farklı özellikler de verebiliyor. Yani bakın burada TNT kılıcı bile var. TNT Sword. Ice, buzdan olan şeylerimiz bile var. Genelde şu baş kısmı neyse ona göre adlandırma geliyor. Mesela Netherite bile var. Nether Star. Bayağı bir şey var. Mesela bu ne? Blaze. Blaze çubuklu bile var. Bu otomatik ısıtma veriyormuş yani kırdığımız şeye. Peki bu benim elimdeki ne? Energy Guns. İngilizcem o kadar da yok. Odayı falan kırmak istemiyorum. Şöyle göstereceğim. Bir bloğu kırarken size efekt veriyor. Neydi bu? Acele veriyor. Yani gayet iyi. Bu yüzden bence pek bir sıkıntı yok. Şunu da atabiliriz. Bu bölüm başka ne yapacağız? Ben Paxel modunu kurmadım. Aslında bunlar varken Paxel'e gerek olmazdı. Şöyle bir göz atıyorum. Modlara falan yapabileceğimiz bir şey var mı diye. Şu aslında elimizdekinden biraz daha bir şeyler yapabilirim ben. Hoşuma gitti. Şimdi bir tane de balta yapalım. Yani Shulker, Zümrüt, Ender Pearl, Flint, Gaz gözyaşı, Netherwart, Prismarin ve Quartz. Oo, Nether Star. Pahalı. Çok pahalı. Şöyle kapatalım. Baltamızı da yaptık. Bu da aynı. Bu da acele efekti veriyor. Bunları yapmazdım genelde ama artık yapmak istiyorum. Şu ay, ağaç büyümüş. Tabi bunda işlemiyor. Çünkü bu odun sayılmıyor. Tam odun sayılmıyor. Şöyle.
Gösterebilir miyiz? Heh. Bakın acele efekti. Hızlı hızlı atıyorum. Bitti bu. Çok seviyorum bu modu aslında. Kullanışlı ama bir yandan da zor. Şunu at, şunu. Oo, demirimiz var baya. Demirden ne yapabiliriz? Bir bakalım. Iron. Blood yüzük. Spike. Armor falan. Ufak bir adım atsak mı bir şey diyeceğim de atabileceğimiz henüz pek bir şey yok. Öyle de bir şeyimiz var. O zaman ne yapalım? Ağaçlar üzerine gidelim. Sapling. Gold sapling yapabilirim aslında. Gold'umuz var bayağı. Bayağı da dedim 16'ymış lan. Niye beni rezil etti şimdi bu? Elmas için 8 lapis redstone. Elmas aslında yapılabilir de. Yapsak mı? Ben video arkası zaten bunlardan bol bol kasacağım. Çünkü CV pek kullanmak istemiyorum artık. Tabii CV kullanacağız ama onun için başka bir amaçlarım var. Ya bir tane sapling düşerse duracağım. Duralım. Hatta 2 düştü. Şöyle yapalım. Şu taşları kıralım. Evet. Odunları da at şunu. Dur, atamadık. Şöyle. Bizim biraz daha elmasa ihtiyacımız var. Ben şuradan bir 32 tane gravel çıkarıp geleyim. Sizi de sıkmayayım en iyisi. Canlar son 3 tane. Elimdekilerin hepsini bıraktım ve 16. Şöyle şunları da alalım. Ve şöyle. 2 17 tane demir. Şöyle.
Redstone'u craftlayabiliyoruz şu anda. Güzel ama önce her şeyi bir envantere almak istiyorum. Şunu. Şimdi kaç? 8, 9. O tam yetiyor. Bir tane redstone, lapis ve elmas. Lav kovasını craftlayabiliyoruz. Ama yine nerede o? Lanet olası şunu istiyor. Hayır, lav kovasını craftlamak için bunu istiyor. Ama biz zaten lavı craftlayabiliyoruz. Lav var. Lav kullanıyoruz daha doğrusu. Acaba sınırsız mı? Olabilir. Bilmiyoruz. Şırınga var. Şöyle at. Sapling hali şu. Şöyle şöyle şöyle. Hı. Bunu buraya. Şunu da şuraya. Şuradan da bir sandık. Ve at içine. Gözümün görmediğini at. Şöyle şunları da kıralım. Elmas. Çok güzel lan. Harbi güzel. Evet. 8 elmas verdim, bir tane elmas çıktı. Adil mi bu şimdi? Değil. Sapling düşecek mi? Ha, düştü. Korktum bir an. Yeminime korktum. Video arkası bunu kasarım ben. Yani elmas lazım bir sonraki bölüme. Düşmesi pek garanti olmayan bir şey bu. Ondan dolayı sıkıntı biraz. Yani garantisini veremiyor oyun. Yani bak 2 tane oldu şu ana kadar. Hep 4 kere mi ne kırdık bir de. Şöyle. Kır kır. 3 oldu.
Hadi şunu da alalım. Bir de şunu. Şöyle. 4. Yani bence gayet iyi. Şöyle hadi son bir kez daha kıralım. Sarmaya başladı çünkü beni bu. Ve 5. Evet. Bence bu videoyu burada zirvede bırakalım. Elmaslarımızla beraber. Şuradan şöyle. Dur. Bence havalı duruyor. Evet, sırf bunu yapabilmek için. Kır kaç oldu? Uf. Bence gayet iyi gittik bu bölümde. Kötü diyemem ama iyi de diyemem. Yapmak istediğimiz şeylerin birazını da olsun yaptık. Canlar, bugün de bu kadar. Elmaslarımızla kapatalım o zaman videomuzu. Elmas. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoları sabırsızlıkla beklemeyi unutmayınız. Kesinlikle bir sonraki bölüm fabrikalaşmaya, makinalaşmaya gireceğiz. Umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.